You've been talking about patience, hoping for everlasting. You're known for talking crazy. I know it's
Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videodan. Bugün yanımızda yine Enes Avcı var.
Merhaba arkadaşlar. Yine ben el sallıyorum her zaman.
<laughs> Evet, yine el sallıyor. Turkcell Platinum Park'a geldik. Başlıkta da anladığınız üzere. Bugün bu günlük bir vlog olacak. Size burayı tanıtacağım. Birlikte vakit geçireceğiz. Bu da bir anı videosu olacak. Zaten yeşillik içerisinde çok güzel bir yer oldu. Da belli. İki tane içecek söyledik. Kahve söyledik. Frappe ile
Ice latte.
Ice latte söyledik. Oturuyoruz şu anda. Daha yeni geldik. O şekilde birazdan fotoğraf çekilme seansı başlayacak Enes'in. Yani beni çekecek. Ben çekilmiş oluyorum. <laughs> O da çekecek. Size de burayı tanıtacağım. O şekilde.
Evet.
Başka? Başka bir şey var mı?
Bu kadar arkadaşlar. Yağmur'a hizmet etmeye geldik.
Yine oturduğumuz yerden, oturduğumuz yeri gösterelim. Şu taraftaydık, biz ne taraftaydık, şu taraftaydık. Gösterelim kameraman bey. Bu taraftan şimdi ne tarafa geçiyoruz şimdi? Şu tarafta şeyler varmış. Salıncak, at falan varmış. Şeyde görmüştüm yani. Birkaç YouTube videosu izlemiştim. Bir de Instagram'a fotoğraf atmışlardı insanlar. Oradan görmüştüm. Burada geyikler var bu arada. Ama
Geyik mi ceylan mı?
ceylan mı?
Bilmiyorum.
Geyik mi? Kulaklı bir şey var burada. Ama şu an gözükmüyorlar. Aa, keşke onları gösterseydik. Neyse. Burada bir şeyler varmış. Şimdi oraya gidiyoruz. Mesela diyor ki burada sigara içmek tehlikeli ve yasaktır arkadaşlar. Buraya gelince sigarayı unutursun.
<laughs> Yağmur düşüyordu.
<laughs> Burada gelince sigarayı unutursun.
Dur önüne geçeyim dur. Geri geri yürüyeyim ama düşersem yapacak bir şey yok.
Düşersen bir şey olmaz. Kameramanlar öyle şeyler getirebilirler. Şimdi burada güzel bir salıncak var. Ve sanki böyle bir ateş yakılıyor gibi bir ortam var. <laughs> Yani yandan oturma şey koymuşlar da. Gösterelim kameraman bey. Şurayı.
Buraya mı? Ha.
Evet. Burada saç kavurma mı? Herhalde öyle bir şey yapıyorlar. Öyle bir şeye benziyor.
Dur oğlum, kameraya arkana dönülmez.
Ne?
Kameraya arkana dönemezsin sen.
Tamam, kes orayı. Bu taraftaki salıncağı şimdi gösteremiyoruz. Çünkü orada insanlar oturuyorlar. Özel hayat gizliliği diye bir şey var. Her şey çekilmez, bizi dava ederler. Benim YouTube kanalıma attığımı duyarsan beni dava ederler. O yüzden çekmiyoruz. Şimdi şurada atlar var. Oraya gidiyoruz. Bu arada atlardan da çok korkarım. Ama tatlı hayvanlar. Dokunamam yani. Sen dokunabilir misin? Ay, köpeklere bakın, gelin gelin.
Çok tatlılar değil mi? <laughs> Koyuna benziyor. <laughs> Çok tatlı. <laughs> Resim yapıyorum. Burada resim var. Coco, Channel, çikolata yani chocolate. <laughs> Bella, Kuba. İsimleriymiş. Çok tatlılar bence. Değil mi?
Hı?
Tyson, buraya gel.
Tyson gel. Ha?
Ama ben uzaklaşınca gel. <laughs>
Buradan gel buradan. Gel.
Ay ne tatlısın sen. Ama sana dokunamam. <laughs> Ay çok güzel. Ay senin gözlerin ne güzel.
Değil mi?
Kahkül mü kestirdin hayatım? Ama saçları bir keratin falan <laughs> yaptır. Çok yıpranmış.
Tüyleri sert ama.
Evet onu hissettim. Ay çok da... Ama ben seni uzaktan seveyim olur mu At Bey? Ben çünkü... Niye bana bakmıyorsun? Küstük mü?
Bak bana bir.
<laughs> Ay kızmadın değil mi seni çekiyorum diye. Kız gelme o kadar. Çok <laughs> korkuyorum.
Güzel.
Bak çok tatlısın ama yaklaşınca ben korkuyorum At Bey. Tamam mı?
Bey.
Beysin değil mi? Beysin.
Bey bey.
Beysin.
Evet.
<laughs>
Tamam.
Ben at. Ama yakından seveceğim. Kucu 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 kucu.
Nerede?
<laughs> Ama aynı hareket yapma tamam mı? Öyle duruyorsun ben korkuyorum. <laughs> Sanki bana sövüyor gibisin.
Yağmur, Tyson, Tyson, Yağmur.
Böyle Allah'ım yarabbim der gibi <laughs> nefes alışveriş.
Şey, Türk Hava Yolları son.
Ama ben işte dokunamıyorum sana. Kötü olan o, ben sana dokunamıyorum maalesef.
Kap.
Daha Türkçe bilmiyorum.
Tepki verdi mi? Oldu mu?
O tepki verdi de ben ona yanaşamadım. Oo dişlere bak.
At yapıyor at.
Bence biraz korkuyor gibi sanki.
Yatırım tavsiyesi değildir falan.
Beyazlık var orada.
Enes öyle anlıyor. At Bey kusura bakmayın.
Evet. Kusura bakmayın At Bey.
Sizi böyle şeylere alet etti ama. Arkadaşın da gitti bu arada At Bey.
Ha. Dokunsana.
Yok ben yapamam.
Dokun. Ani hareket yapma, dokun. Hadi. Hadi.
Belki de saçlarından görmüyor olabilirim.
Yavaş ani bak gitti zaten.
Kayboldu.
Bu adımızın adı da Gofret.
Gel.
Gel Gofret.
Gofret.
Biz böyle çağırıyoruz Enes. <laughs> Böyle geliyormuş Enes öyle dedi. Ama
Ben öyle bir şey demedim. Sadece Tyson'da denedim, böyle geldi.
tamam işte bu da at. Bunda da gelir demek ki. Gelecek misin? Geleceksen önceden belirt de ben ona göre kaçayım.
Gel.
Korkarım çünkü.
Gofret. Gofret.
Gelmiyor musun?
Vlog sadece benim gofret dememden ibaret.
Gofret bu hani deminki vardı ya. Hatay kısmı
Gel. Gel.
Geliyormuş vurmaya bence. Vurmaya. Sen ne tatlısın ya. <laughs> Sen hasta mı oldun ya? Senin gözlerin niye öyle? O senin çocuğun mu? <laughs> Poz mu veriyorsun? Poz versene. Seni çekelim. Olur mu? Aa, poz ver dedim gitti. Aa. Kuçu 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 kuçu. Bence köpek kuçu kuçu deyince bakıyor değil mi? Egzersiz vakti. Bu da hala atlara taktı bu arada. Atlar onu şey yapsın diye. Ama at onu takmıyor. <laughs> Kuçu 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 kuçu. <laughs> Sen kendini sevdiriyorsun bu arada. Sevimli bir tipsin. Kankaların bizi takmıyor ama sen bizi takıyorsun. Teşekkür ederiz köpek bey. Teşekkür ederiz köpek bey. Teşekkür ederiz köpek bey. Teşekkür ederiz köpek bey, köpek bey. <laughs> Şey, dokunayım mı? Ama korkuyorum. Ben dokunamam ki. Yok yok. Sen duruyorsun. Ay yok yok. Ay yok yok yok. Ay yok. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi de Gofret'in yanındayız. Tyson gezmeye gitti. Küçük bir kız indi. Ama Gofret bizle şey oynuyor. Saklambaç oynuyor. Bak kafasını oraya saklıyor. Ben Gofret diyorum, çıkıyor. Bakın şimdi diyeceğim, çıkacak.
Hadi de bakayım.
Gofret. Gofret. Gofret.
Daha fazla geliyor.
Gofret.
<laughs> Gofret. Gofret. Bak. Gel lan buraya. Gel gel. Gel.
<laughs>
Gelmeyeceğim mi? Bir de trip atıyor.
Aa, gel lütfen. Gözlerinde ayarlık mı var canım? Orada bir siyahlık gördük ama çok güzel. Gözlerin çok güzel biliyor musun? Çok güzel gözlerin var. Gerçekten çok güzel. Buraya bak buraya. Alo. Tyson Bey, evde misiniz acaba? Ay pardon, Gofret Bey, evde misiniz acaba?
Tyson değil o, Gofret.
Gofret Bey.
Çık çık bilmiyorsun. Beceremiyorsun ya. Gofret gel. Gel. Gel.
<laughs> O ses çıkartıyor.
Gel. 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 Şşt, gel. Gel. Hadi.
<laughs>
Hadi. Sen küstün mü? Yağmur seni küstürdü değil mi? Yağmur höt möt yaptı, küstürdü seni.
Hayır canım. Hayır.
Gel.
Hayır, Yağmur sadece sevmeyi beceremedi.
Gel. Gel.
Yoksa?
Küsme lan. Oğlum atı küstüren ilk insansın ya.
Ha aynen, sen sevince o yüzden ses hareketlendi.
Vallahi billahi ya. İşte mutluluktan. Gel. Gel.
Mutlu olduysan dişlerini göstererek gülümse.
Gülümse lan. Gülümse gıdı gıdı.
Gülümse.
Gıdı gıdı gıdı.
Mutlu olmamış. Bence şu an şey diyor. Enes sal beni diyor.
Saçlarını benimki gibi yapayım mı Gofret? Şöyle havaya kaldıralım. Böyle.
<laughs> Ay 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 ay. Tamam tamam.
<laughs> Sen de benim gibi havuç kafasısın. Gel. Hadi gel. Gel Yağmur sevsin seni hadi. Hadi.
Gel seveyim seni gel.
Gel. Gel.
Hadi gel.
Gitme lan gitme.
Gel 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 gel. Küçük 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 küçük.
Gel. Gel. Kuçu kuçu.
Ya hiç atım olmadı. Seslenmeyi bilmiyorum o yüzden.
Ben de bilmiyorum.
At Bey.
Uyuyor mu lan acaba?
Ha, göz açık uyuyor. <laughs> Aynen.
Atlar ayakta uyurmuş da.
Öyle miymiş?
Öyleymiş.
Gözünü kapatsın uyusun. Zaten at yatamaz ki, nereye yatıyor?
Abi uyuyor baksana ya.
Aa, uyudun mu sen?
Oğlum uyuyor bildiğin ya.
Yoksa bize şaka mı yapıyorsun? Uyuyor dedik diye bizi kandırıyorsun değil mi?
Oğlum.
Bir anda kafanı kaldırıp bizi korkutacaksın değil mi?
Senin kameran çok tuhaf ha.
Kamera mı çok tuhaf?
Bak uyuyor. Uyusun da büyüsün ne. Harbi uyudu lan.
Gofret Bey uyudunuz mu?
Bak.
Aa, gözünüz mü kapalı?
Uyudu. Hadi. Kapalı kapalı bak.
Ama belki biz üstten öyle görüyoruzdur.
Evet arkadaşlar, şu anda Yağmur'a fotoğraf çekeceğiz. Evet, ben de kameraman, fotoğrafçı vesaire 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 olarak buradayım.
Evet.
Görevimi icra ediyorum.
Aynaya bakmadan rujumu sürdüm de inşallah olmuşumdur.
Gözüküyor musun?
Gözüküyorum ama sarılamadım oldu.
Şimdi fotoğraf çekmeye devam o zaman.
Arkadaşlar çıkıyoruz şimdi. Zaten saat kaçtan beri buradayız biliyor musun? 2'den beri buradayız. Şu an çıkıyoruz. Aslında ben daha durmak istiyorum da çocuk durmuyor ya. Çok gecikiriz diyor. Buranın da egzama çıkmış gene. Her zamanki gibi.
Bu arada burada offroad yapılıyormuş. Bakın. Şurada şeyler var. Göster. Şu an insanlar geçtiği için göstermiyorum. İnsanlar geçsin göstereceğim. Baksanıza. Yapılıyormuş burada. Ama rezervasyon yapmak gerekiyormuş. Biz bilmiyorduk. Ama bir daha gelip öyle bir şey yapmayı düşünüyoruz. Çünkü neden olmasın? Güzel olur. Yani atlarla çok bir şey kuramıyorum. İlişki kuramıyorum. Onu anlamış olduk zaten. Çok korkuyorum çünkü. Ama offroad yapabiliriz. Yani ben de yapabilirim. Aşktalar. Şimdi Özdilek Park'a yemek yemeye geldik.
Merhaba.
Enes Avcı'yla. Çünkü çok acıktık. Kahvaltıda duruyoruz. Ve orada da kahve içtiğim için beni şu an çarpıyor. Maalesef beni şu anda çarpıyor. Çok kötü hissediyorum. Ayaklarım böyle böyle oluyor ayaklarım. Böyle çarpılıyor ayaklarım. Ellerim de bir tuhaf titriyor maalesef. O yüzden yemek yiyeceğiz bir yer. Afiyet olsun beyefendi.
Teşekkürler hanımefendi.
Çok sağlıklı besleniyoruz yine.
Sayenizde.
Sen istedin be.
Evet.
Atma şimdi. Sayenizde falan diyerek. Değil mi çocuk?
Hı hı.
Şişe camın son durumu nedir?
Şişecam'ın son durumu düşüşte. Rekor kırdı. 23 küsürlere kadar geldi. Sonra düştü. Döviz düştükçe Şişecam da düşer yüksek ihtimalle.
Hı.
Ki inşallah döviz düşer. Şişecam da düşsün, sıkıntı yok. Ucuzdan alırız.
Yine almaya devam.
Yatırım <laughs> almaya devam. Yatırım tavsiyesi değildir ama.
Değil midir?
Evet, yok değildir.
Parası olan şişe cam almasın mı?
Alsın canım, niye almasın?
<laughs> O zaman bir yatırım tavsiyesi oluyor.
Ama yatırım tavsiyesi değil. Araştırarak alın arkadaşlar. Şişecam önemli ama.
Şuraya bir yere şeyi koyarız, analizini.
Heh. Tamam koyarız.
Ekranın sağına soluna, olur mu?
Aynen olur, tamam.
<laughs>
Twitter adresini falan da koyalım mı?
Tamam, şu sağ alta koyarız.
Konuluyor mu? Ben anlamıyorum pek teknolojiden.
Konulu.
Bana hikaye atmayı bile Yağmur öğretti.
Konulu ya.
Evet.
Koyarız o zaman, olur mu?
Olur tamam.
Tamam, yemeğini yiyecek misin?
Yiyeceğim ama insanların önünde yiyemiyorum.
Hadi biz seni çekelim. <laughs> Şaka şaka, tamam arkadaşlar. Bu yemeğini yesin de. Şişko.
Yo, borsayı konuşmaya devam ediyoruz.
Tamam, konuş o zaman.
Burayı kes ama, tamam mı?
Niye? Ne tarafa?
Borsayı konuşmaya devam edebiliriz kısımları kes. Ben utandım.
Keseriz. <laughs>
Utandım bak ya. Hı.
Başka.
Şişecam alın. Şişecam önemli.
Tamam al.
Vestel beyaz eşya alın, önemli. Bu aralar Ereğli Demir Çelik Fabrikası'nı da beğeniyorum. Ya aslında beğeniyordum ama portföyüme eklemeyi düşünüyorum. Öyle. Portföyünüzde mutlaka bir tane banka olsun. Çünkü sanayi şirketleri düştüğü zaman bankalar yükselir. En azından bankalarda kalır.
Ben bırakayım, sen sabaha kadar konuş iste.
Ben sabaha kadar konuşurum. İyidir, borsa hayat kurtarır arkadaşlar. Erken emekli olmak istiyorsanız borsaya yatırın. Ama öyle kısa vadeli değil, uzun vadeli.
Sabah sabah Kaan'la birlikte Akasya'ya geldik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Çok başım ağrıyor.
Bir sürü var.
Kaan'a telefon almaya geldik. Babamın tek çocuğu Kaan herhalde. Şimdi içeri giriyoruz. Alacağız. Bakalım. Merhaba.
4K'da 60 FPS çekiyor sanırım, yanlış hatırlamıyorsam ama netleştireyim ben. Onu ayarlayabiliyorsunuz zaten. Şimdi kamera. Şimdi şeye bakalım. Bakalım. Video kaydı 1080p. 4K'da 24, 30 ve 60 kare çekiyor. Hatta ProRAW'ı açarsanız eğer daha da yüksek formatta çekecektir. Daha yüksek kalitede çekecektir. Şimdi şöyle,
Bir de şey, bunlar çekerken çok herhalde depolama harcadığı için 1 terabayt bir şey.
yani şöyle iCloud'la aslında
Kalite çek.
Dostlar şimdi Akasya'ya girdik biliyorsunuz. Orada yoktu stoğu <laughs> ve benim okula yetişmem gerekiyor. Şimdi Bağdat Caddesi'ndekine geldik. Burada varmış, abiler bakmıştı orada. Yoksa da vallahi çeker giderim okuluma. Zaten sinirim tepemde, başım ağrıyor. Arkadaşlar aldık. Eve gidiyoruz şu anda.
Ver bana.
Kaan'ı eve götüreceğim. Ardından ben okula gideceğim.
Göstereyim arkadaşlar.
Köle bitmez. Arkadaşlar eve geldik. Şu an kutu açılımı yapıyoruz. Kutuyu açtı da gerçi şu an telefonla açıyor Kaan Yıldırım.
Türkçe, Türkiye şöyle. Arkadaşlar şu an ayarları yapıyorum bu arada, gösterebiliriz.
Bakayım. Ayarlar yapıyormuş. Bugün Kaan'ın günü oldu. Dediğim gibi ben herhalde babamın çocuğu değilim. <laughs> Sanırım değilim. Bu arada ışık da çok kötü. Ha, burada daha iyi. O ayarları yapıyor.
Bizim şey neydi ya?
Ben de onu bekliyorum. Ney?
Ya bu 20 miydi?
Yağmur 15. İnternet şifresini soruyor. Saçım da çok kötü bu arada. Şu an yemeğimi yiyeceğim. Başım çok ağrıyor. Yemeğimi yiyeceğim. Ondan sonra ilaç içeceğim bir tane. Ondan sonra direkt şey yapacağım. Çıkacağım, okula gideceğim maalesef. Çok kötü bir durum. Yani dediğim gibi Akasya'ya gittik. Akasya'da stoğu yoktu. Köknar renginin yoktu. Köknar yeşilinin yoktu.
Bu arada arkadaşlar rengi de çok güzel ya.
Ondan sonra Bağdat Caddesi'ndekine gittik.
Ben normalde siyah düşünüyordum. Sonra bunu aldım. Daha güzel durdu çünkü.
Çünkü ben söyledim canım. Ben söylemesem sen siyah alacaktın.
Evet sen söyle. Face ID ne oluyor? Yüz tanıma mı?
Öyle, öyle, evet. Burada yine çekim yapacağız. O gördüğünüz o beyaz kıyafeti çekim var ya bir önceki videomda. Onu tekrarlamamız gerekiyor. Onu tekrarlayacağız.
Öyle yarın da sınavım var okulda. Bugünkü filmimizi yarın anlatacağız sınavda. Sabah 9'da. O şekilde <laughs> yani bu iki gün ben biteceğim galiba. Öyle yani size okuldayken de açarım, gösteririm.
Bol olsaydı mı? Değil mi? Ama buradan çekmem gerekiyor be. Ben buna bak konuşuyorum ya.
Tamam onu sonra o konuşacak ki ondan sonra.
Kameranın sağına geç.
Ondan sonra biraz konuşmaya devam edin.
Adam geliyor, durun.
Geliyor mu? Tek derdimiz bu olsaydı değil mi kanka?
Peki biz niye dımdızlak burada kaldık? Ne yaptık da buraya geldik?
Vallahi bana buralar var dediler, geldik. Galata'da yandık. Umarım burada yanmam. Sen var ya hepimize yetersin ha.
Bana da Nuri var dendi. Ama göremiyorum.
Hadi bana neyse. Size ne alaka?
Vallahi ben buraya gelebilmek için yıllardır bekliyorum. Ben Allah'ıma kavuşmak için bu zamanlara kadar bekledim. Abi, işleri verelim de arkadaşlar, ben çabucak Allah'ıma.
Ay acaba o da mı burada?
Dur lan dur, daha yeni geldi. 1, 2, 3.
Ay acaba o da mı burada?
2.
Neyse, isim lazım değil şu an. Ben yani dünyada onlardan çektiğim yetmezmiş gibi cehennemde onlarla olmak istemiyorum yani. Bıktım. 22 sene bekledim ben onların gitmesini.
Kadrajdan çıkıyor mu?
Her şey yanlış.
Sadece mutlu. Ya bak yine YouTube'a olacağım ya.
Poz ver poz.
Şu turunculu bir gömlek giydim. Altına siyah bir şort. Altına da şöyle bir ayakkabı giydim. Bir de şu gri çantamı taktım.
Arkadaşlar yakında ben de geliyorum sahalara telefonla.
Kaan'da YouTuber yapacağız artık.
İzleyin.
Hadi gidelim.
Ben yolda için yolda burada.
Yolda mı? YouTuber'lar evinde açar Kaan. Yolda açmaz.
O zaman boş ver. Sen dışarıdaki şeyi kapıyor musun?
Bu arada nereye gideceğimizi söylemedik. Bizim evin az aşağısında McDonald's var. Yürüyerek oraya gidiyoruz. Değil mi?
Hı.
Kaan'ın arkadaşı da gelecek. Ay kedi. Ay kedi. Ay kedi gelme. Aa! Bilenler bilir ben kediden korkuyorum da <laughs> maalesef. <clears throat> O yüzden Kaan'ın arkadaşı da gelecek. Üçümüz birlikte oturacağız. Kaan ve kankasıyla birlikte geldik. Bugün çocuk günü oldu.
For you blow the flame.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
You're kind of obsessive to me, and kind of too strong on your feet.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şu an günün kahramanı yanımda.
I can't say that I guarantee, but I know what you mean to me.